Tamam, düz gidiyoruz. Arpabükü koyuna veda ediyoruz. Sırada
Ve Mandıra Filozofu'nun çekildiği koya doğru gidiyoruz.
koy. Evet, bir patika yol bizleri bekliyor.
Gitmeyi umut ediyoruz en azından.
Yok ya. Şuradan devam edeceğiz işte. Buyurun.
Göster istersen yolu bir.
Göstereyim. Tabii ki. Yolumuz böyle.
Buyurun Serkan Bey, siz önden gidin.
Evet. Böyle. Sevimli, minnoş, tatlış bir yol bizi bekliyor.
Dikenlerle dolu.
Şöyle. Of. Nasıl ama? Güle güle Arpabükü koyu.
Hızlı gitme lütfen.
Önden hızlı hızlı gitmiyorum yavrum.
Her yer diken. Acele etme.
Tamam. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. Güzel ya. Mis gibi yol işte.
Keçilerden,
Evet. Keçi yolu.
keçilerden dolayı
Şöyle. Yine veda etmeden Arpabükü koyunu bu güzel manzarayı gösterelim.
yol açılmış. Çok arkamda kalmış.
Tamam, gel. Mandıra Filozofu koyuna nihayet ulaştık. Bir beş dakika kadar patika bir yoldan yürüdük. Nasıl buldun?
Harika ama deniz oldukça büyük taşlar içeriyor. Ve deniz kestaneleri çok fazla.
Bir de deniz kestaneleri var. Yani denize girmek için çok elverişli değil. Ama alın kitabınızı, içecek bir şeyler yanınıza. Kafa dinlemek için nefis bir yer. Şöyle ben etrafı da göstereyim size. Neler var neler yok etrafta. Şöyle minik minik iskeleler var. Masmavi bir deniz tabii ki. Demirlemiş tekneler yine. Sevilcim yine bir şeyler buldu.
Deniz kabuğu buldum.
Şurada yine terk edilmiş bir yapı var.
Filmin çekildiği yer olduğu için belki sette kullanılan bir şeydir o.
Koy burası. Evet, olabilir. İskele de orada. Çökertme hemen şurada. Feslenbükü orada. Böyle devam ettiğinizde şöyle suyu da göstereyim.
Deniz kestanelerinin yuvasını
Bakın her yerde mayın gibi deniz kestanesi var. Bu kadar yeterli ya.
yuvasının orası.
Bence. Ne diyorsun?
Evet, şuna dikkat et. Hmm.
Evet, Mandıra Filozofu koyundan da bu kadardı.
Bu kadardı. <laughs> Bye bye.